Merhaba hepinize. Bugün bitmek bilmeyen, aylardır inşaatı süren evimizdeyiz yine. Her hafta size video çekeceğim diye söz vermiştim ama çekecek hiçbir şey olmadığı için, çünkü inşaat ilerlemediği <laughs> için maalesef ki gelip çekim yapamadım. Şu anda kabası bitmiş durumda neredeyse. Hala daha eksiklerimize yapılması gereken şeyler var.
Kabası bitti.
Kabası mı?
Detay yapıyoruz şu anda.
Detayları var. Gerçi kabası dediğim
Ne kabası?
Kabası bitti.
dışı zaten kabası değil mi?
Ev bitti. Ev, ev.
Ev bitti.
Ev bitti. Ne kabası?
Şu an detay yapıyoruz.
Ev bitti ama çok ince detaylar var dayı. Bir türlü yapmak bilmediğim için.
Allah, hangi ince detaylar var acaba?
<laughs> Hep bu şekilde kahve sigara, kahve sigara olduğu için arkadaşlar bugün günlerden 25 Ağustos.
Böyle. Böyle.
Değil, 26.
26 mı?
<laughs>
Tamam, 26'sı ayın. Biz ne zaman başlamıştık bu eve?
Valla ben hiç hatırlamıyorum ne zaman başladığımı.
<laughs> Mayıs'tı galiba.
Hayır. Yani ev, biz bu eve
Mayıs değil. Mayıs sonu gibiydi herhalde.
Bayramda geçtik.
Değil mi?
Sen Mayıs sonunda bu diğer eve gelmiştin.
dayım Temmuz'un ortasında bu eve başladı.
Ha, evet. Ondan önce oraya yerleştim.
Temmuz'un ortasında bu eve başladı.
Temmuz'un ortasında mı başladı?
Tabii.
O zaman fena değilmiş ilerlememiz. 1,5 ay falan oldu. 1,5 ayda bu hale gelmesi geldiyse fena değil.
Yani Temmuz'un ikinci haftası başladık biz bu eve.
1-1,5 aylık bir süreçti. Şu an geldiğimiz noktadayız. Şimdi size biraz evi gezdirmek istiyorum. Buraya böyle bir basamak yaptık. Bütün fayanslar dışarına şöyle çek. Şu an çok kirli ve çok pis ama bütün fayanslar bu model.
Basamakları göstereyim. Bir dakika. Dayımı da alayım. Geldim.
Hepsi bu fayanstan olacak. Gel bakalım. Önce yerlerden başlamak istiyorum. Biz çok yorum aldık bir önceki videoda işte sağlam olmadığına dair. Dayı bayağı insan bize yazmış biliyor musun? Dere kenarında olmasından dolayı <laughs> su basma ihtimali var diye.
Bir şey olmaz.
Ve evin işte bir izleyicimiz yazmış. Bayağı detaylı bilgili birisi herhalde. Sağ olsun, buradan tekrar teşekkür ediyoruz moralimizi bozduğu için. Şey yazmış işte ev baştan sona yanlış, atkılar atılmamış, işte alt çok geniş, ne o demirler, profiller çok geniş falan diye.
Geliyor.
Ama sanırım o bey bilmiyor ki biz üzerine beton attık. OSB ile bıraktık diye düşünüyor galiba videodan.
Ama biz aşamaları hiç göstermedik ki. Yani o aşamalar hiç olmadığı için yorumlar normal ve haklı yorumlardı.
Evet, Aynen. Aynen öyle. Biz de evet, atkılar daha sonrasında eklendi olmayan yerlere.
Biz de onları fark edip ona göre aksiyonlar aldık.
Hatta sen bulmuştun değil mi? Şuraya da koyalım, buraya da koyalım falan diye sanki. Evet. <laughs>
Evet, aynen öyle yaptık. İlaveler yapıldıktan sonra üzerine çelik hasır serildi.
İlaveler yapıldı.
Aynen, OSB'lerin üzerine
Üzerine
OSB değil, betopan.
beton.
betopan, tamam aynen.
Ondan sonrasında beton atıldı, içerisine çelik hasır koyuldu, onun üstüne şap, ondan sonrasında da fayans döşendi.
Aynen, en son fayans. Fayansları bilerek ahşap görünümlü parke tercih ettik. Hem gerçekten baktığımızda da parke gibi görünüyor.
Şöyle yakından alalım.
Daha aradaki derzler kurumadığı için farklı renkler görünüyor olabilir.
Evet, duvarlarımız tekrar boyanacak bu arada. İlk katı atıldı. Pencerelerimizi zaten yapmıştık. Alt kat şimdilik böyle. Sonrasında eşyalarımız gelecek, yerleşecek. Zaten ilk demir halindeyken, daha profil halindeyken göstermiştik. Bir daha gösterelim. Mutfağımız buraya gelecek. Burada üst modül ve alt modül olmak üzere. Merdivenimiz burada olacak. En az.
Bu şekilde olacak.
Evet.
<laughs> Yani aslında
<laughs> Bunun ahşabı olacak herhalde. Alüminyum merdiven kaldı.
böyle kalacak. <laughs>
Aynen. Banyoda bayağı değişiklikler oldu. Neredeyse bitti banyomuz. Göstermek isterim. Burası yine boyanacak. İçerinin renginde. Fayanslarımızı bu renk seçtik. Derzlerimiz gri. Buraya bir niş yaptı dayım. Çünkü buradaki bütün borular, tesisat hepsi ortadaydı. Hem bunu görsel olarak kapatmak için hem de işte şampuanlarımızı vesaire koyalım diye. Bence çok da mantıklı oldu. Böyle bir niş yaptı. Klozet tam şu noktada olacak. Yine onu da sağ olsun dayım, ben takıntılı bir insan olduğum için çeşmeleri böyle fayansla gizlemiş boruları görünmesin diye. Bu tarafta da gösterelim. Dolabımız gelecek. Sıfır olacak. Şöyle şuradan şuraya üzerinde lavabomuz olacak. Altında da çamaşır makinemiz olacak. Banyo şimdilik bu kadar. Şöyle detaylı bir çekim yapalım. Üst kata çıkalım mı?
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My
Üst kata çıktık. Burası kaç metrekareydi?
3.5'a 3.
3,5 3,5 civarı.
10.5. Evet.
Aynen. Tavan yüksekliği şöyle gösterebilirim.
Tavan yüksekliği de 2.10'dan 1.90'a kadar.
Aynen. Senin başın değmiyor.
Eğimli. Alçak yerimiz 1.90.
En alçak yerimiz aynen öyle 1.90. Şimdi buraya bir yatak gelecek. Ceviz rengi ahşap bir yatak aldık. Zaten orası sıfırlanacak. Şuraya da tavandan yere kadar ahşap çıtalar gelecek. Trabzan görevi görecek. Hem merdivenden çıkarken hem de yatarken problem yaşamamak adına. Şuraya da bir tane çocuk kapısı koyacağız kilitli. Biliyorsunuz ki bizim bir oğlumuz var. <laughs> Onunla birlikte burada kaldığımızda problem yaşamamak adına merdiveni de bu şekilde güvenli hale getirmeye çalışacağız. Duvarlarımız yine ikinci kata atılacak. Pencerelerimiz yine yapıldı.
Benim peki burada cam var zannettim az önce.
Şu an açık. Kapat, kapat havası gitsin.
Kapatmaya çalışıyorum. Ha, dur dur şöyle yapayım.
Kapat da hava girmesin içeri.
<laughs> Aynen. Köşelere biz bu evi profil yaptığımız için şurayı gösterelim. Demir profili bu şekilde görünüyordu. Dayımın şöyle bir fikri geldi bir anda. Yerler için aldığımız süpürgelik miydi bunun adı? Süpürgelik, pervaz. Pervazları bu şekilde çıtaymış gibi buraya koymaya karar verdik ki o demir profillerin görüntüsünü de kaybedelim.
Ya da antrasit renge boyayabiliriz profilleri diye düşünüyoruz şu an.
Evet, öyle bir şey de olabilir ama antrasit rengine boyandığında profillerin üzeri böyle tırtık tırtık ya. Sanki o tarz onları daha kötü, kusurları daha kötü gösterirmiş gibi geldi bana.
Bakacağız.
Beyazda en azından kusurlar çok belli olmuyor. Burası da balkonumuz. Balkonu da yine evin içinde kullandığımız parke görünümlü fayanslarla kapladık. Ve demirlerden de korkuluk yaptık. Burası da 10 metreden biraz daha büyük.
Aynı.
Aynı mı? Tam ortadan mı böldük?
10,5 metrekare. Evet.
10,5 metrekare. İlerideki planımız buranın üzerini de kapatmak ama şimdilik bu şekilde kalacak. Akşamları gayet keyifli bir şekilde oturabiliriz burada diye düşünüyorum. Çünkü çok güzel esiyor.
In your hands, you got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how.